Evet değerli Sakal Günü dostlar, nereye geldik? Çatalzeytin Güneşler Köyü, Güneşler Köyü Fitillik Mahallesi'ne geldik. Fitillik Mahallesi sakinlerinden Hasan Şaziye Yaman çiftine evlilik yıl dönümü sürprizine geldik. Yine Hasan Şaziye Yaman çiftine evlilik yıl dönümünü kim kutluyor? Değerli oğlu Ümit Yaman'dan. Gidelim Şaziye ablamızın vallahi evlilik yıl dönümünü kutlayalım. Ya selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak biz ekmeğimizle geldik.
Hoş geldiniz.
Vallahi ekmeğimizle geldik.
Gel abi kaynana
Selamı.
Kayıt aldın mı?
Kayıt alıyoruz şu anda.
Eyvallah.
Evet. Kayıttayız şu anda. Kayıttayız hocam.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Kayıttayız.
Hoş geldiniz.
Abla.
Cümleten mekanımıza buyurun.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Yine burada Şaziye ablamın ve Hasan abimizin evlilik yıl dönümüymüş. Size Hasan abi böyle alayım seni.
Yanaş Hasan
Evet, evlilik yıl dönümüymüş. Bu güzel sürpriz kimden?
yapıldı. Hayatı
İstanbul'dan oğlumuz Ümit Yaman'dan. Ümit Yaman'dan ben sağlık ve esenlikler diliyorum. Sizleri tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ömrünüz uzun geçsin. Kaçıncı evlilik yıl dönümünü kutluyoruz?
Amin.
34.
34 maşallah maşallah.
Amin.
Daha nicesine diyoruz. Tebrik ediyoruz sizleri. Yine bugün tesadüf yine Sami Yaman abi nerede?
Evet.
Sami Yaman abi sen de böyle alalım mı?
Sen de yanaş oraya.
Sami Yaman abimizin doğum günüymüş. Onun da doğum amcasının da bir taşla iki kuş vuruyoruz.
<laughs>
Sami Yaman abimizin de doğum günü kutlu olsun. Sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben mumu meşaleyi böyle yakayım. Dilekleri tutaraktan mumunuzu üfleyebilirsiniz. Hazır mıyız? Evet.
Buyurun.
Hazır mıyız? Hadi, Hadi.
Hadi birlikte. Hep birlikte. Üfleyin.
Kuvvetli bir alkış alalım mı? Kuvvetli bir alkış alıyoruz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ama ben şöyle size ikram edeyim, böyle vereyim.
Sağ olun, teşekkür
Yine buradan
Gel abi bir yemek ye.
eksik olma, yeriz abi, yeriz. Ablacığım, duygularınızı alabilir miyiz?
Az seviyormuş. Bak,
Buradan 35 yıl dile kolay.
Çok, ümitle-
Evladın unutmamış bu anlamlı günde sizlerin yanınızda ve kıymetli annem, kıymetli babam, Rabbim sizleri başımızdan eksik etmesin diyor. İyi dileklerini bu şekilde iletti.
Teşekkür ediyorum. İyi ki de o benim çocuğum. Onlarla gurur duyuyorum ikisiyle de. Sinan'la da Ümit'le de hep her zaman gurur duyacağım.
Eksik olmayın, eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
İşleri güçleri rast gitsin.
Çok teşekkür ederim. Bizim mutluluğumuzu Allah onlara da nasip etsin. Bir ömür boyu mutlu olsun ikisi de.
Amin diyoruz. Amin diyoruz. Amin diyoruz. Yine burada Hasan abimiz konuştu.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
O da teşekkür ediyor baba.
Ben de evlatlarımızın Allah razı olsun, bir ömür boyu mutlu olsunlar. Bize de bir sürpriz yaptılar. Teşekkür ederim.
Evet, burada yine Hasan abimiz var. Yine amca, pardon, Sami abimiz var.
Sami abi.
Sami abimiz de burada doğum gününü kutluyor. Yine yeğenlerin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsunlar. Sağlık, mutluluk, huzur ve nice seneler inşallah cümlemize.
Amin diyoruz.
Onlara da teşekkür ediyorum. Allah mutlu etsin.
Amin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, sizler değerli abilerimiz.
Ben Ramazan Bekleviç.
Evet Ramazan abi merhaba.
Dünürlerimiz olur.
Evet.
Hem yardımcı oluyoruz.
Öyle değil mi?
Evet. Bunların da evlilik yıl dönümünü kutluyorum.
Şu anda bilgi sahibi olduk.
Tamam.
Sami Bey'in yaş günü de kutlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı yaş günün olsun inşallah. Gelecek yaşlarda da Allah iyi, sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Amin diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben Necati Çay.
Necati abi.
Doğum günlerini kutluyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evlilik yıl dönümünü kutluyorum. Nice yıllara. O kadar.
Abicim.
Bunlar bizim çocukluk tabii beraber büyüdüğümüz arkadaşlar. Amcaoğullar daha doğrusu. Bir ömür boyu inşallah yaşadıkları kadar da Allah ayırmasın. Bir ömür boyu beraber olsunlar inşallah.
Amin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı, mutlu, nice yıllara inşallah.
Yakışıklı, sen bir şey söyler misin?
Yaman Bey söyle.
Yaman Bey, doğum günleri kutlu olsun, değil mi?
İlk önce Sami amcamın doğum günü kutlu olsun.
Evet. Canım
Hasan amcamla Şadiye teyzemin de evlilik yıl dönümü kutlu olsun.
Evlilik yıl dönümü kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz seni. Bir alkış alıyoruz o zaman. Bir alkış alıyoruz. Yine Çatalzeytin Güneşler Köyü'nde, yine Fitilik Mahallesi'nde, tarihi ambarın altında, tarihin dokunun altında bir değerli çiftin burada evlilik dönümünü kutladık. Kendilerini tebrik ediyoruz. Evet, burada yine Sami abimizin de doğum günü kutladık. Herkese sevgiler gönderiyoruz. Çatalzeytin Güneşler Köyü Fitilik Mahallesi'nden. Böyle buraya kadar gelmişken böyle bir çekim yapalım buralarda. Evet, böyle çekim yapalım. Sevgiler iletiyoruz kendilerine. Kucak dolusu. Evet. Kucak dolusu sevgiler. Değerli dostlar. Evet. Afiyet olsun sizlere de. Afiyet olsun.